Daha önce hiç Minecraft'ta Hulk'un seedine giriş yaptınız mı? Bugün Minecraft'ta Hulk'un seedine giriş yapıyoruz. O yüzden arkanıza yaslanın, videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Arkadaşlar şu anda Minecraft'ta Hulk dünyasına girişimizi yaptık. Şimdi doğum bölgemiz tam olarak burası. Bir adada doğduk. Eğer Minecraft dünyasında bir adada doğuyorsanız herhangi bir blok ya da bir ize rastlayabilirsiniz. Minecraft'ın gizemli seedlerinde. Etrafa bakıyorum, herhangi bir iz yok. Ki bu ses ne? Dikkatli dinleyin. Bir ses geldi az önce. Oo, bir dakika, bu ne? Burada bir blok var arkadaşlar. Yeşil bir blok. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama Minecraft'ta kesinlikle... Aynen kanka. O ne? Kodman miydi o? Kırmızı bir yaratık var. Bakın dünyam şu an kimse yok ve internetim kapalı. Bunun oluşmasının imkanı yok. Bu yaratık neyin nesi bilmiyorum. Minecraft'ta olmayan sıra dışı bir yaratık. Şimdi garip bir blok var burada. Yeşil bir blok. Kırmaya çalıştığım zaman elime gelecek mi bilmiyorum. Bu normalde Minecraft'ta dekorasyon blokları. Ama hiçbir şekilde siz bunu Minecraft'ın dünyasında bulamazsınız ki kırdığın zaman elime gelmiyor. Şimdi bir tane daha var burada. Yoksa arkadaşlar adada doğarsanız belli bir takım izler bulursunuz demiştim ya. Acaba o izler bunlardan bir tanesi mi? Bakın devam ediyorum. Hala bunlardan var. Hala aynı bloklar. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu blokları takip edeceğim. Bizi muhakkak bir yere götüreceğini düşünüyorum ki. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Hala devam ediyor bu bloklar. Gidiyorum. Dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Tüm gizemleri sizlerle birlikte çözeceğiz. Şimdi devam ettiğim zaman bakıyorum bir eve mi götürüyor? Minecraft'ta bir köy evine götürüyor galiba. Devam mı ediyorum hala? Konuşamadım. Korku. Ko Orada bir şey var. Ne yazıyordu? Kim yazıyor? Bir şey yazıyor daha. Tam devam ediyorum. Sessizce. Soluma bir ses duydum. Dikkatli izleyin. Merhaba. Şu an Hulk'un dünyasındayız. Hulk olabilir mi acaba? Devam ediyorum. Hala devam ediyor bu bloklar. Hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım. Arka solumda bir şey var. Kesinlikle bir şey var. Suyun oradan beni mi izliyordu o az önce? Ne olduğunu bilmiyorum. Tamam devam ediyorum hala. Hoppa bak. Ne oluyor? Onun ne oluyor oğlum? Oğlum tavuğa bak. Tavuk mu? Bu, bu ne? Bu ne? Gözleri bak. Gözleri kenara. Öldürürüm nasıl? Kükrüyor bak. Tavuktan inek sesi çıktı. Arkadaşlar bu ne yani? Bu ne, ne anlama geliyor? Oğlum tavuktan nasıl inek sesi çıkabilir? İkincisi tavuğun gözleri nasıl beyaz olabilir? Tamam aldırış etmeyeceğim. Bir tane tavuk etimi aldım. Ve burada garip bir blok var. Bu ışık tozları. Ha, niye böyle diklemesine dizilmiş? Ben dizmedim bunu. Minecraft'ta oluşmasının imkanı yok zaten. Kırdım. Devam edeceğim yukarı doğru. Merhaba, kimse var mı? Bak bu bloklar hala devam ediyor. Bloklar buradan devam ediyor arkadaşlar hala. Ve abi yazan yazıya bakın. Yazan, yazan yazıya bakın. Gerildim şu an, konuşamadım. Arkadaşlar burada Hulk yazıyor. O ne oğlum? Uçan şey neydi lan? Bak bak yine uçuyor. Dikkatli bakın şu evin o, o tarafa. Bir şey uçuyor oradan. Bak bak yine uçuyor. Kartal mısın lan sen? Arkadaşlar bakın burada Hulk yazıyor. Arkasında bir garip bir oda var. Oda mı ev mi emin değilim. Oraya gideceğim ama bir dakika. Bu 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 ne lan? Kedilerin olmuş böyle. Oğlum altıma sıçtım. Yemin ederim arkamdan tuhaf sesler geliyor. Çok dikkatli izleyin. Şimdi böyle daha değişik bir oda var. Aslında ev gibi de bir yandan üstüne sakın girme diye bir tabela yazıyor. Ve burada bir kapı arkadaşlar. Başka bir giriş var mı, var mı bunun? Bakıyorum etrafa doğru. Herhangi başka bir giriş yok arkadaşlar. Tuhaf bir odaya benzer bir ev. İçeri gireceğim. Bakalım bir dakika giriyorum. üç, iki, bir.
Ne var orada? Kapat kapıyı. Bir şey var orada. Bir şey var orada. Yemin ederim bir şey var. Biri mi vardı orada az önce? Kapı açık mı kalsın acaba? Kapatalım mı? Arkadan bir şey mi gelir ya? Ya biz daha hızlı kaçarız diye kapı açık, kapı açık mı kalsın? Gerildim. Kapatalım. Arkamdan biri gelmesin çünkü. Burada iki tane tabela var. İki tane buton var. Bir dakika. Hulk, Hulk exe. Birisi mavi, birisi kırmızı. Çok güzel. Acaba hangisiyle Hulk'u çağırırız? Şimdi burada Hulk exe'ye bassam exe'si mi gelir? Yoksa buradan direkt Hulk'u mu çağırırım arkadaşlar? Hangisini yazalım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Size yardım edeceğim var. Konuşamadım korkudan. Hulk, Hulk, Hulk'u mu çağırsak? Önce bir Hulk'u çağıralım mı? Önce Hulk'u çağıralım arkadaşlar. üç, iki, bir. Bastım. Hulk? Şu an Hulk'u çağırdık mı acaba biz? Butona bastım ama çağırmam mı gerekiyor bunu basınca? Merhaba. Kimse var mı? Hulk. Kapı açık kalsın. Sakın girme. Ih! Lan! Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Kafalar var burada. Ben bunu görmemiştim daha önce. Arkadaşlar bu kafaları takip etmemiz gerekiyor ki. Orada bir şey var. Orada Hulk mu? Hulk mu? Abi orada kesinlikle bir şey var. Eminim ki. Bir dakika, benim kalplerim ne ara yeşile dönüştü? Ben yeni mi fark ettim bunu? Daha önce de mi vardı? Kesinlikle görmez. Arkadaşlar şimdi ben bu kafaları takip ettiğim zaman orada ben yeşilli bir yaratık gördüm. Büyük bir yaratık ki onun Hulk olduğu konusunda bir fikrim var. Ama gidip bakmak istiyorum arkadaşlar. Kesin emin değilim. O yüzden devam edeceğim buradan. Takip ediyorum hala bu kafaları. Alo. Aa bak ne demiş bize? Orada bir şey var arkadaşlar. Kesinlikle orada bir şey var. Hareket ediyor. Dikkatli bakın. Abi o Hulk. Yemin ederim o Hulk. Yemin ederim o Hulk arkadaşlar. Ben Hulk değilse ben, benim adım Doğan değil. Yukarı çıkacağım buradan. Kafa izlerini hala takip ediyorum. Burada sona mı eriyor? Oğlum bu Hulk lan. Hulk'a bak, Hulk'a bak. Gidiyorum yanına doğru. Merhaba Hulk. Yardıma ihtiyacım var. Hulk. Oğlum şu kasa, şu endama, şu şarta bakar mısın? Şunun tipine bakar mısın arkadaşlar? O Yabani Osman gibi çok yakışıklı Hulk ya. Bir dakika, üstüne binebiliyor muyum acaba ben bunun? Bilemiyorum, ses soluğu da çıkmıyor bunun. Bir tane vursam acaba bana ne yapar arkadaşlar? Bir tane vurayım mı? Bir tane, bir tane çık vuracağım. Hulk bir tane çık vuracağım. Bir tane vurdum. Kaç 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 kaç. Oo, Allah belanı. Çok iyi vuruyor. Çok iyi vuruyor. Ama beni takip etmedi. Aha bir dakika. Hulk biraz geri zekalı arkadaşlar. Ne kadar cüssesi olsa da hak etmiyor beni hala. İyi güzel. Ben Hulk Exe'yi çağırsam bununla kapıştırabilir miyim acaba? Bir dakika, tekrar yanına gideceğim. Bakalım bana zarar verecek mi? Akşam oluyor bir yandan ama Hulk Exe'yi çağırsak mı acaba ya? Şu an ses geldi yine. Arkamdan ses geldi. Dikkatli izleyin. Merhaba Hulk. Seni çok seviyorum. Bana zarar verme olur mu? Ha? Bir tane daha vursam mı acaba? <laughs> Bir tane daha vurdum arkadaşlar. Çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Öldürdü. Hulk tarafından katledildi. Arkadaşlar şimdi hazırsanız Minecraft'ta Hulk Exe'yi çağıracağım. Diğer butona geçeceğim ama. Aya bakın. Ay niye ikiye bölünmüş? Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika, bir direkt uyuyalım, direkt uyuyalım. Şu an ay ikiye bölündüğüne göre arkadaşlar bu gerçekten sıkıntılı bir şey olduğuna geliyor zaten. Hulk'u kendi gözlerinizle gördünüz. Yataklı ev bulacağım arkadaşlar. Zombinin yaratığın olmadığı bir yerde. Hemen şurada uyuyabilir miyim acaba? Yok uyuyamam. Creeper var arkamda. Koş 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 koş. Burada yatak yok mu? Allah belanı. Şurada yatak var mıdır? Var mıdır? Orada yatak olsun lütfen.
Hadi hadi çık çık çık. Çık çık. Yattım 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 yattım. Şimdi arkadaşlar Hulk Exe'yi çağıracağız. Ama gelecek mi bilmiyorum ama şuradan çıkalım. Abi çık çık çık. Allah belanı creeper. Ne oluyor oğlum? O ne? Baba kedi miydi lan bu? Önümü göremiyorum. Niye böyle bir şey oldu? Kediler niye havaya uçuyor ve gözleri niye beyaz? Anlamadım arkadaşlar. Direkt Hulk Exe'yi çağıracağım. Hiç şakayı bıraktım goyu. Bir ses var. Yine bir ses duyuyorum. Hulk? Hulk Exe? Merhaba. Kimse var mı? Kapı, kapıyı ben açık mı bırakmıştım? Ay korkudan koşamıyorum ya. Kapı kapalı kalsın. Şimdi arkadaşlar hazırsanız Hulk Exe'yi çağırıyoruz. Çok gerildim. Bakalım gelecek mi çok merak ediyorum. üç, iki, bir. Gelen giden yok gibi. Ama ses geliyor. Dikkatli dinleyin. Arkadaşlar sanırım gerçekten de geldi. Çünkü sesleri duyuyorum. Yavaştan şimdi kapıyı açtım. Aa, aa. Ne dedim size? Ne dedim size? Kırmızı mı lan o? Hulk eksi galiba arkadaşlar. Yana doğru gidiyorum. Çok gerildim şu an. Merhaba. Oğlum bu tipin tipine bakın. Kız mı lan bu? Oğlum ne yapıyorlar? O bunlar kim? Lan. Hulk'un elemanları bunlar. Yana doğru gideceğim şimdi. Merhaba. Oğlum niye savaşıyorsunuz lan? Yanlarına doğru gidiyorum arkadaşlar. Kim kimi yiyecek çok merak ediyorum ama. Abi birbirini tokatlıyorlar ya. Durun oğlum ayıracağım sizi, sakin olun. Lan oğlum dur. Arada kaynamayayım da. Lan dur ayrılın lan. Ay, lan. Oğlum eşek misiniz siz? Çocuk musunuz oğlum? Dur geriye çekilin. Çekilin. Bana vurmazlar değil mi? Bana vurmazlar değil mi? Allah belanı. Kaç. O ses nereden çıktı lan? Oğlum bunların sesi niye çıkmıyor? Garip sesler çıkartıyor ya. Tamam bana mı fokuslandın sen? Tipe bak. Oğlum bu da hakikaten lan. Kırmızı bunlar bak, gözleri görüyor musun arkadaşlar? Gulyabani Osman gibi bakıyor bana. Tipçik keçisine bak ya. Çek şuradan. Çek şuradan. Vurma vurma vurma. Baba hareketlere bak. Aduke. Allah belanı git git git. Git şaka yaptım git. Şaka yaptım. Şaka yaptım gelme. Gelme oğlum. Arkadaşlar sudan beni takip ediyor ya bu gavat. Şöyle bir kenara çekileceğim. Şurada yine normal bir Hulk var. Yeşil. Allah belanı. Oğlum bu, ben, ben senden vurmadım ki. Kimi takip ediyorsun? Lan git. Oğlum git. Galata bak arkadaşlar. Koş çok hızlı koşuyor. Lan git. Git eşşoğlu eşek beni öldürdü. Yeniden doğdum. Okey. Merhaba. Kimse var mı? Hulk'un arkadaşlar var mıdır acaba ya? Etrafıma bakıyorum ama. Şurada. Oğlum köylüyü niye öldürdün golem? O yoksa zombi köylü müydü? Al onu. Oğlum. Allah belanı çekil lan şuraya kediler. Şapka. Gir gir içeri gir. Minecraft'ta bir kedinin bana saldıracağını hiç düşünmemiştim. Ama saldırıyorlar arkadaşlar. Oğlum yön algım bile kayıştı. Geliyor yine. Geliyor git. Git. Domuz da beni niye takip ediyorsa havuç istiyor ya. Al al havuçu. Tekrar odaya gireceğim arkadaşlar. Bu sefer butonlara tekrar basacağım. Bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Hulk Exe. Buradaysan odanın içine gir. Hulk Exe'nin arkadaşlar tuhaf güçleri var. Bize karşı kullanabildiği. Mesela bu oda onun olduğunu düşünüyorum. üç defa butona basacağım. bir, iki ve üç. Şu an Hulk Exe arkadaşlar bütün skill'lerini açtık. Sırada Hulk'un açacağım. bir, iki Ve üç. Arkadaşlar bütün Hulk'ların, yani Hulk ve Hulk Exe'nin bütün skill'lerini açtık. Bakalım bize karşı nasıl bir şekilde kullanacak, çok merak ediyorum ama şimdi gideceğim yanına. Bak yine orada kavga ediyorlar. Merhaba. Merhaba. Bana saldıracak mı acaba? Bak yanına geldim. Bu bana sal saldırıyor, saldırıyor. Git lan. Kaç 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 kaç. Şimdi mi hala? Hala şimdi çok çok fena vuruyor ya. Şunları bir izleyeceğim arkadaşlar. Oğlum bunlar birbirlerine hala yiyemedi lan. Acaba ben bunu öldürsem? Bir dakika. Bu normal Hulk ve diğeri de normal Hulk Exe. İkisi de kız mı? Tipleri biraz farklı arkadaşlar. Bu normal Hulk değil. Bu kız olan Hulk. <laughs> Normal Hulk da değil. Tamam, bir dakika. Birbirlerini iyi bir yesinler. Bakalım kim kazanacak. Çok merak ediyorum. Hala dövüşüyorlar. Canlar kaç bilmiyorum ama bir vuralım mı? Arkadan. Vurmayacağım. Arkadan. Ha, ses geldi. Ses duydum. Sonradan gel ses. Hulk. Tavuk niye garip hareketler yapıyor? Bırak. Öl lan. Öldürdüm. Aa, orada bir şey var. Yemin ederim orada bir şey var. Burada önümde bir karakol var. Karakolun önüne geldim. Şimdi en üst katına çıkıp sandıklara bakmak istiyorum ama bir yandan canımı doldurmaz. No. Ses geliyor yine. Dinleyin. Kimse var mı? Beni takip eden bir varlık var abi. Kesin eminim. Şimdi ben bu karakola nereden giriş yapabilirim? Farklı yerlere giriş yerleri olması lazım. Yaratılar falan da olacağım. Hayır. Arkadaşını çıkartma. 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 Tamam tamam, sıkıntı yok. Kapı var mı diğer tarafta? İçeri girmenin bir yolunun olmamız lazım arkadaşlar. Güzel. Diğer taraftan dolanıp girebiliriz. Ama onlara izimi belli etmeden şu şekilde bir giriş yapacağız. Hadi bakayım. Umarım ölmeyiz. Hadi bakayım arkadaşlar. En üst kata çıkmamız lazım. O yüzden biraz da olmamız lazım. Hadi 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 hadi. Girdik girdik. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim? Kır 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 kır. Vurma vurma vurma. Ne yapıyorsun? Git git git. Oğlum ne ara geldiniz? Arkadaşlar başaramadık ama. Yine de kediler var. Yine kediler var. Aha aha. Vallahi duydum. Bir ses duydum. Bir ses duydum. Yemin ederim sus duydum. Bu yüzden geldi. Üst kata çıkıyorum. Tekrar bakıyorum. Oğlum buradan gel. Buradan geldi. Duymuştum. Dikkatli izleyin. Kimse var mı? Alo. Hey. Ben Morbid Doğan. Burada mısınız? Duydunuz mu? Duyuyor musunuz? Merhaba. Kimse var mı? Arkadaşlar yaklaşık beş dakikadır bekledim. Bekledim. Bak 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 bekledim. Güneş batarken şu an hala dünyamda garip garip olaylar yaşıyorum. Ve sadece buradayım. Buradan bu noktada yaşıyorum bu olayları. Şimdi sesler buradan geliyor. Aa, ben ben bunları nasıl görmedim? Bunlar ne? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika dur. Kedi sen bir dur. Kedi sen bir dur. Bu yaratıkların neyin nesi olduğunu bilmiyorum ama gerçekten anlam veremedim. Bunu acaba Hulk'un arkadaşları mı? Niye? Aa bir dakika, bu silah mı sıkıyor? Bir tane vurdum. Arkadan arkadan.
Bir dakika, ben bunlar birbirlerini yerken ben arkadan vursam öyle anladım. Lan bana niye vuruyorsun? Dur dur dur. Dur. Ben size yardım ediyorum. Durun. Beni koruyun. Beni koruyun. Team fall back. Team. Allah belanı. Ne bu? İskelet tarafı. Oğlum ben iskelet araya almış beni ya. Arkadaşlar bilmiyorum, çok gerildim. Burada noktalamak istiyorum. Çünkü bu Hulk'un gizemini çözmek gerçekten çok çok uzun. O yüzden bu videoya en az yedi bin like bekliyorum. Ve aşağıdan hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.